Herkese selamlar. Ben Balcı Ramazan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gezginin rotası Yakup Çetin'le beraber bir başka arıcımız Balcı Tontulu ziyaret edeceğiz. Muhteşem güzellikler içinde muhteşem doğayla, muhteşem arıları hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Evet abi.
Ayrıca bizim kampımız, arıcıların kamp hayatı, onunla ilgili de güzel bir paylaşım olacak. Evet, Yakup kardeşim sıra.
Evet. Bugün Ramazan Adatepe abimizin misafiriyiz. Uzunca bir süredir plan yapıyorduk. <laughs> Ama nasip olmadı. <laughs> O gündü bugündü derken bugüne nasipmiş. Yağmurlu güzel bir gün vardı. Yağmur sonrası gelirken izlediğiniz görüntülerde olduğu gibi yeşilin içinde gerçekten hoş bir manzarayla yolculuk yaptık. Şimdi Arılık'a doğru ilerliyoruz. Buyurun seyredelim. Benim sloganla sen nasıl <laughs> yapıyorsun?
Evet. Herkese iyi seyirler diliyoruz.
Evet. Karavan dedi ya, şu karşı değil miydi? Abi kolay gelsin.
Sağ ol Yakup abi, hoş geldin ya.
Hoş bulduk abi.
Ne yaparsın ya?
İyi Allah aşkına.
Merhaba.
Hoş bulduk abi.
Kral ne yapalım ya?
Vallahi be, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Vallahi rahatın.
Kolay gelsin yenge.
Belki de yok. Sağ olasın hacı.
Rahatımız evde yok canım olur mu? Yani rezillik içinde rahatımız evde yok.
Vallahi ya şunu. Yok yok vallahi. Sana kalsa her şeyi bırakıp geleceğim buraya da şey. Baksana.
Ne yapalım hadi ya.
Abi yağmur sonrası da yine hareketliler.
Ya ya bir şey yapmazlar ama ne bileyim ha, biliyor musun?
Sıkıntı olur mu?
Senin ne yapacağım belli, belli olmuyor ya.
Baksana tavuk, horoz her şey var ya. Köpek.
Atmaca her şeyimiz var bizim ya.
Atmaca da.
<laughs>
Balcı Tontu'nun ana kutuları. Kuş sesleriyle arı sesleri karışıyor.
İsterseniz bir tanesini açalım. Maske de ama. Şöyle hem manzarayı görün arkadaşlar. Hem bir tane kutunun bir tanesini bir açalım. İşte bölme çıtalardan üretiyor. Kutularda bölme çıtalardan üretiyor anaları. Daha böyle olunca biraz daha kuvvetli oluyor arı. Kuş sesini duyuyorsunuz, bülbül sesini. Yine bir kazaya kurban gidecektik. Manzara muhteşem. Arkadaşlar arıyı bıraktım ben artık. Arı çekimini bıraktım. Manzara görünce insan her şeyi unutuyor. Bunlar da karakovanlar. Bunları her sene sahiplendiriyor. Almak isteyenler bu ana sahibi bütün balları, çıkan bütün balları alıyorlar. Yukarıda da fazlasıyla var. Karakovanlar burada genelde. Havada yağmur geliyor yavaş yavaş artık.
Evet. Gezginin rotası Yakup da çekim yapıyor. Yalnız maskeyle geziyor arının içinde. Alerjisi olup da arıya giren nadir kişilerden, arının içine giren nadir kişilerden Yakup Çetin.
Abi arıyı seviyorum. Açıkçası gerçekten çok seviyorum. Arıcılığa başladık Hüseyin Dumru'yla beraber. İki kovan onun vardı, iki kovan benim vardı. Ama sonrasında bir hastanelik etti. Önemsemedik. İkincisinde de hastanelik olunca artık bıraktık. Ne yapalım dedik. Biz bu olmayacak. Tedaviye başladık. Tedaviyi de virüs pandemi korkusuyla yarıda bıraktık. Şimdi işte giriyoruz.
Vallahi Yakup, yağmur başladı.
<laughs> Abi yağmur başladı.
Biz arabaya geçelim hemen.
Arabaya mı geçelim yoksa vadiye inelim mi? Onu makineyle kapatalım. İyi hızlandı.
Yağmur başlayınca doğal karavanımıza geçtik. Hafif hafif yağmur atıyor. Şöyle bakınca yağmur sesinde yerde keçe serli. El yapımı keçe. Yakup da burada.
Hemen kaçtık abi.
Hemen kaçtık yağmurdan.
Sakinleştirdi.
Evet. Şimdi karşıda bir karavan var. Göstereyim size. Sadece kuş sesi dinlemek için. Sabahları kuş sesi dinlemek için her gün sabah gelip burada kuş sesi dinleyip giden birisi bırakmış. Hava açarsa aşağıda şelale var. İnşallah şelaleyi de göstereceğiz sizlere arkadaşlar.
Şu an durdu abi. İstersen inelim gidelim biz.
Vallahi yavaş yavaş biz orada çekim yaparız.
İbrahim abi gelinceye kadar biz aşağıya bir çeker geliriz.
Yağmur sıkıştırdı. Vallahi bugün çekimi biraz zor yapacağız herhalde. Öyle yerime geçelim. Yerime kurulum. Acaba gerek şey olmuş. Açtan şey yapalım. Evet, ateşte yağmur yağarken ateşte çayımız demleniyor. Ortam çok güzel. Naciye çayımızı demliyor.
Arı çıkmaz değil mi yenge bundan sonra?
Sağ olsun. Yakup korkusundan arı çıkıp çıkmadığını soruyor.
Yok.
Desti.
Korkudan değil de şöyle eldiveni çıkartayım olmazsa.
Evet.
Saat de zaten ilerliyor.
Evet.
Dakika var.
O güveçte yemeğimiz de pişmiş.
Aynen. Yağdı mı diyeyim? Yağdı mı?
Evet. Arkadaşlar benim damızlık İtalyan anamın bu arıdan yapmıştık. Şimdi bu arıya bakalım. Evet, Balcı Tontul'dan almıştım damızlık arıları geçen sene. Bakabilirsiniz. Şimdi maskesiz bakıyoruz. Evet. İbo söz sende.
Abi bu bir abimizin arılığında gördüm ben bunun arısını aslında. Oradan merak kıldım ben bu arıya. 2 yıl onun arılığında gördüm arıları. Ondan sonra buna merak kıldım bu arıya, bu damızlığa. Çok muazzam bir ırk. İstediğin saatte gece aç bunu. Bakın. Normalde üflediğinde arı ne yapar? Caz, cuz, ora bura hareket eder yani. Hani sarar tabi, bu durmaz ki. Bak. İstediğini yap yani. Hiçbir şey olmaz bu. Hiçbir şey yapmaz yani. Öyle bir kaliteli güzel bir ırk.
Çok sakin bak.
Bakın.
Şu yağmurda bu arının, bu havada bu arının şimdi bizi yemesi lazım bak.
Aynen aynen. Tabii tabii. Yani,
Vallahi bizi <laughs> değilse bizim dünkü şeydeki videodaki gibi bizi burada <laughs> hoplatması lazım bu arının bu yağmurda.
yani. Bakın. Bizim damızlığımız bu.
Sakinliğe bak. Bugün bizim
Yok yok, bir şey olmaz.
maşallah.
Bir şey olmaz abi, bunlar sokmaz adam. Bunlar sokmak için eğitilmemiş. <laughs> Bunların programı farklı mı ne bileyim ya.
Kalite kurulundan geçmiş abi bunlar.
<laughs> Bakalım başka abi. Anayı görelim mi?
Yo ana bak bak ama yağmur yok.
Yağmur zarar verirse abi.
Yağmur zarar verir yani şimdi
Yağmaya
Yo yo yağmura
ondan.
başladı, hiç
gerek gerek.
Yani arıyı rezil etmeyelim.
kapatalım yani.
Evet.
Çünkü önemli bir arı.
Bizim bugün şelale işi olmayacak ya da.
Çekim.
Yok, bu şelale işi bitti gayrı. O zobanın başında çayımızı içelim, keyfimize bakalım.
Vallahi. He, doğru söylüyorsun. Saklı cennette şelaleye doğru zorlu bir yolculuğa başladık. Evet. Ne tarafa gideceğiz ya?
Aşağı doğru gideceğiz abi.
Evet. Şu canlılığa bakın yağmurdan. Şu manzaraya bakın.
Bir ekran yani ekranda çok müthiş gösteriyor.
Vallahi çok canlı. Evet. Rehberimiz Yakup önde gidiyor.
Ben de bir kere gittim abi de.
<laughs>
Nasıl abi? Abi dallara dokunduğumuz muydu banyo yapar.
Ya yapmam ben öyle şeyler ya biliyorum. Doğada çalışan adamız ya bir şey yapar mıyız ya?
İyi de sizin Yakup, biz buradan nasıl geçeceğiz?
Abi boylu olmanın <laughs> dezavantajları.
Vallahi bak bunlar çok bayağı dikkat edin.
Goncalar güzel kalkmış abi.
Ya olacak ya bu sene.
Duydum var benim de bakalım. Yani yağışlar böyle devam ederse.
Valla geçen de abi ben umudu nereden biliyorum bu doğada biliyor musun? Geçen de doğanın kokusu çok güzeldi mesela. Hani o doğadaki rehayı alabildim mesela. Reha oldu mu olur yani. Sezon olur. Ama inşallah bakalım tam böyle geçen yıl gibi çok daha şey yağarsa yapacak bir şey kalmaz.
Ama biraz yağış da lazım abi ya.
Kesinlikle lazım ya.
Çünkü
Baksana bak. Maşallah maşallah değil mi?
dikenli.
Sakarya'ymış abi.
Ne yönde?
Sakarya.
Sakarya yönünde.
Normalde bu kadar kalkmaz bu. Hani iyi olduğu için kalkıyor.
Mont da güzelmiş abi. Polis.
Polis var.
Çiçek polisi.
Çimen yapmışlar. Bunu eski olsun ya. Ya şunu sallayıvereyim şöyle.
Sen onu salla da şey olmaz.
Heh. Ulan tamam. Heh. Tamam.
Şimdi güvenliği alalım. Bir şey bakalım.
Bak ulan düşüyorduk vallahi. <laughs> Son anda yırttık vallahi.
Ramazan burada jacuzziler de var ha.
Yak. <laughs>
Nasıl? Doğal jacuzziler var burada.
Oyunlarına, bütünlerine bakarsak orada da alan şeyler, şeyler ve suyla taşlaşması da uçtuğu belli yani. Aynı yapı. Abi buralar dediğin gibi havuz havuz. Şuradan su geliyormuş galiba. Yoğun olduğunda buradan da geliyormuş.
Tabii tabii, bura komple su geliyor.
Burası havuz.
Evet.
Suyunu göstermek gerekirse. Yani. Efendim?
Var ya karşıya gelmiş abi.
Ne girmiş?
Şurada da yüzülür ha. Yakup burada yüzülür o.
Evet, gençler yüzüyormuş.
Bugün hedefimize ulaşamadık. Esas şelaleye yağışlar izin vermedi ama öyle güzel çekim oldu. Bunun içinde.
Gelecek yağışlar devam ederse bu şekilde şelale suyu iyi. Yani çok sakin geçti. Yağış olmadı diyebilirim. Çok bir ağaç vardı. Ona benzettim ama o ne demek? Yapacağım ama sana masraf çıkarmayacağız şimdi. Masraftan kurtaracağız.
Bir başka aracımızın mekanı burası. Hemen Balcı Tontul'un üst kısmı burası da. Yeşili görüyor musunuz? Ne kadar canlı bir yeşil var.
Ömer'i transfer edince işte devam edecek.
Yazılımı yapacağız.
Yemek için Ahmet dayının mekanına geldik.
Aynen. Abi şimdi 13 milyar ona verir. 14 milyar. 14 milyar. Bilmiyorum. Sitenin kaç milyar bakayım. Abi 14 milyarlık yani ve gerekli ihtiyaçları karşılayacak bir site değil yani.
Tavuklar burada.
Hakkını alamıyorum yani sitede. Ha tamam, görseli güzel, tasarım güzel ama ben açıkçası bilmiyorum. Sen nasıl düşünüyorsun? Ben getirdiği paraya bakarım sitenin.
Şunu kazdım. Hemen
Dayı içerim ya, sağ olasın.
Gerekirse sadece yalın olsun.
Vallahi hadi bu sefer olmamış ya.
Siteden alışveriş yapılsın yani.
Yoğun o yaptım.
<laughs> Güzel güzel.
Vallahi
Ben yapmayınca
Evet, balcı tantul.
Ya biz niye çekmedik abi?
Vallahi
Güveçli.
Dökerken niye çekmedik?
olmamış abi.
Ben çekmedik ya.
Olsun olsun olduğu kadar.
Belki sen yaptın, olmadı.
Daha değil de. <laughs>
Güzel güzel abi.
Evet.
Dağda her şey güzel, boş ver.
Aynen öyle.
Buna bak bu yeriz ya.
İçeride zoba yanıyor.
Yo yo, güzel.
Zobanın başına geçeceğiz şimdi. Arıcı maskesi malzemeleri burada.
Karadeniz gibi kaldı, şöyle bak.
Şuraya bakın arkadaş, Karadeniz aratmıyor. Konya Bozkır Çağlayan Mahallesi ama Karadeniz aratmıyor. Ben açtım. Babam mı tutuyor mu? Bir Babam da söylüyor çeker.
Helal he?
Dört gibi kesiyorum onu da. Haydi bakalım yap
Vallahi olmamış ama iyi kötü karnınızı doyurun bari.
Yo. Şu tarafa geç, şu tarafa. Yani şu sene de artık şöyle.
Almıyor mu?
Yanlış.
Hepimiz arasında.
Vallahi.
Abi.
Koçun ağzından da bir süper oldu ya. Bu nasıl oldu ya?
Halil İbrahim sofrası abi.
Var ya çayı da.
Sen bunu da
Çay vermiyor.
Demledin mi?
boş çek de bir de bana özellikle.
Halil İbrahim sofrası abi.
Neyse abi. Etin değil de kumpiri de şey yiyin gari ne yapalım?
Soğan yersen.
Nasıl boşuna
Ya senin görüntüyü de bana göster olarak da.
Boşa gitmez köpeklerimiz var, kedilerimiz var.
Ha, fotoğraf mı?
Yo fotoğraf yok ki. Öyle yakından ben yakından almam da onu.
Evet.
Şeyini biliyorum.
Bir de kapağı düz buraya koy. Doğal olsun.
Abi adamın şeyi bile bir sanat eseri ya. Şeye baksana. Domates, salata, soğanı.
Kabağımız ne abi?
Kaba diziliş.
Yok ters ettik ya. Yok benim böyle şeyleri yaparım Ramazan abi de.
Ekmek getirdin mi?
Ben buna oldu bilemedim bak.
Öyle mi böyle?
Anlamadım ya.
Nasıl anladın?
Ben Yakup abi. Pişirdiğim işleri de yaparız normalde de.
İyi.
Ben anlamadım yani.
Maşallah var abi. Bir yol bulalım, gelmiyor mu hiç?
Gelir gelir.
Gelecek de ne zaman bakalım.
Yani daha hemen valla abi bu hep diyorum yani yetenek çatlarda var abi. Yemek kültürü var. Türkü kültürü var sizlerde. Ben şimdi <laughs> yapmaya çalışıyorum, bir şeyler yaptığımız sınırlı abi. Onu yaparken bile yani 2-3 saat. Sen oturuyorsun mesela 5 dakikada tık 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 yapıyorsunuz.
Vallahi geçen var ya Manavgat'ta bir yaptık bunu.
Bizde o yetenek yok yani.
Ne biçimdi ya. Bugün acele mi ki? Ne oldu zaman? Herhalde ateşin altını mı fazla yaktık? Ne oldu?
Bugün aslında kızdın sen de ondan.
Hakan.
Konya Bozkır Çağlayan. Bugün Konya Bozkır Çağlayan Mahallesi'nde İbrahim Tontul'un, Balcı Tontul'un aralığında İbrahim'in Balcı Tontul'un misafiri olduk. Gerçekten dediği gibi saklı cennet.
Saklı cennet de ama yanlış ile yedik yani.
<laughs> Ya, olsun, kendisine her şey için teşekkür ediyoruz.
Evet. <laughs> Oraya geçmeyelim abi.
Et yanmış olsa da kendisine çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Çocukluk arkadaşımız, kapı komşumuz. Yani yaklaşık 40-45 yıldır beraberiz. İbo'nun yaşı kaç bilmiyorum ama.
Arkadaşlar araya gireyim.
O civarda abi.
He.
Arkadaşlar Ramazan abim heyecan yapmadı. Hışıl hışıl kaldı. Aşağı şelaleden çıkmak. <laughs>
Allah şelaleden çıkmak bizi epey yordu.
Adrenalin yükseltiyor.
Arkadaşlar bundan sonra hafta sonları genelde kamp, karavan üzerine, hafta içi arı üzerine videolar atacağım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.
Ramazan abi hoş geldin. Sağ olasınız yani. Geldiniz şu yağmurlu günde bizi yine mutlu ettiniz. Biz zaten burada oluşumuzla ayrı bir mutluyuz. Misafir de her gün sağ olsun biri geliyor. Allah razı olsun. Dün Mahir hocamız buradaydı. <laughs> Bize bayağı bir yardım etti arada. Bugün de sağ olsun Yakup abim sen geldin. Ben Ramazan abi yıllardır beraberiz. Yaylada beraber büyüdük biz. Yani orada doğduk diyebiliriz. Beraber bir gençliğimiz veya çocukluğumuz geçti. Kalitesi ve düzeniyle bizim sevgi duyduğumuz bir abimiz. Bu yolunda da büyük başarılar umut ediyorum.
Sağ olasın.
Sağ olsun. Bizi de ziyaret etti. Çok sağ olun.
Valla gezdiğim aralıklardan yani bence en güzeli, manzarası, her şey en süperi burasıydı yani gerçekten.
Teşekkürler. Abi ben yani konuyu biraz uzatacağız belki de. Ben zaten arıcılığı inan ki hani şu doğası için yapıyorum. Şu ya gece geldim burada yattım o soğukta. Niye? Sabah kuş sesi dinleyeceğim diye. Yani bunun şeyi yok. Bunu tabii anlayan anlayabilir yani. Ben böyle mutluyuz.
Mutluluğa da devam. <laughs> Saklı cennette mutluluğumuza devam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz boş kovanlar, polen tuzaklı, şu çekmecesi şu şekilde. 42'ye 50,5 olması lazım ya da 42,5'a 50,5. Tam ölçüsünü şimdi bilemiyorum. 24'lük çıta girer. Kovan temiz arkadaşlar. Şöyle önünü de gösterelim. Şu şekilde ahşap taban polen çekmeceli arkadaşlar. Şu da çekmecesi. Şöyle içine atıyorum. Bu şekilde tam 50 adet var. 50'si de satılık. Saygılar, selamlar arkadaşlar.